Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ekranda da gördüğünüz gibi Dream League Soccer daha önce yılın takımı diye duyurmuştu. Team of iki bin yirmi beş diye. Bu yılın takımının ne zaman geleceği artık belli oldu. Nasıl olacağı bütün detaylarıyla belli oldu değerli dostlarım. Bu bilgilere nasıl ulaşacağınızı ve bu bilgileri hep beraber inceleyeceğimizi birazdan videonun devamında detaylı bir şekilde anlatacağım. Biliyorsunuz bu akşam iki bin yirmi beşin son gecesi, yani yılbaşı gecesi. Bu arada bu vesileyle yeni yılınızı kutlamak istiyorum değerli arkadaşlarım. Yeni yılınız kutlu olsun. Tabii ki çok daha fazla vakit kaybetmeden kanalımıza abone olduysanız, videolarımıza beğeni attıysanız videomuzun devamına geçelim. Bu tarz videolarımıza kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Değerli dostlarım, gördüğünüz gibi artık iki bin yirmi beşin oyuncuları, yani takım ve oyuncuları belli oldu. Gördüğünüz gibi şu an bu kartlar önümüzdeki günlerde gelecek. Net gününü birazdan anlatacağım size. Önce bir oyunculara bakalım, kartlarına bakalım. Bakın değerli dostlarım, oyuncular gördüğünüz gibi Mbappe, Kane, Yamal, Dembele, Pedri, Vitinha, Salah, Mendes, Gabriel, Hakimi ve Donnarumma değerli dostlarım. Tam on bir oyuncu, yani takım değerli dostlarım. Tam bir takımı e, kurabileceğiniz şekilde oyuncuları veriyor. Süresi, yani başladıktan sonra tam otuz iki gün süresi var bu e, oyuncuların, bu kartların değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi kartlar ilk görünüşte bu şekilde e, belli oluyor. Böyle e, bütün kartların detaylı özelliklerini de buradan görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bakın, kartların bütün detaylı özellikleri burada mevcut. Bu şekilde görünüyor değerli dostlarım bu kartların. Değerli dostlarım, peki bu kartları nasıl alabiliyoruz? Bir de ona gelelim. Değerli dostlarım, gördüğünüz gibi şöyle oyunumuzun ana menüsüne girdiğimizde transfer bölümüne tıklıyoruz. Transfer bölümünde bakın üstte gözüküyor. Temsilciye burada tıklayıp hemen şöyle e, efsanevi temsilcilere gidiyoruz. Gördüğünüz gibi değerli dostlarım, efsanevi temsilcide hem iki kart şeklinde veriyor. Bir iki bin yirmi beşin takımı, diğeri de efsanevi değerli dostlarım. Yani burada biz de iki bin yirmi beşin takımı yüzde dokuz nokta altı oranında veriyor. Yani şöyle diyeyim, onda bir alabiliyoruz. Yani on tane paket açarsak ancak bir tanesinde e, oyuncu denk gelebiliyor. Bu e, iki bin yirmi beşin takımı oyuncuları değerli dostlarım. E, o, gördüğünüz gibi bu şekilde burada da belirlemişler değerli dostlarım. Bakın sadece efsanevi temsilcide geliyor. Şöyle e, baktığımızda buradan gelmiyor değerli dostlarım. Yetenek avcısından gelmiyor. Sadece efsanevi temsilciden geliyor. O da yani efsanevi temsilciden on tane açarsak ancak bir tanesini yakalayabiliyoruz. yüzde dokuz nokta altı.
oranında bize bir şans veriyor. Bilginiz olsun. Peki değerli dostlarım, bu bilgilere nasıl ulaşabiliyoruz? Şimdi siz girerseniz kendi e, hesabınıza, yani oyuna girerseniz maalesef bu şu an sizin karşınıza çıkmaz. Ama bu bilgilere ulaşmak için yapmanız gereken tek şey internetinizi kapatıp tamamıyla telefonunuzun internet bağlantısını kapatıp kapattıktan sonra gidiyorsunuz, e, telefonunuzun tarih ve saat ayarında tarihi buluyorsunuz. Tarihi sıfır yedi sıfır bir iki bin yirmi altı yapıyorsunuz. Ondan sonra oyuna giriş yapıyorsunuz. İnternet açmadan oyuna giriş yapıyorsunuz ve oyuna giriş yaptığınızda karşınıza bu bilgiler çıkmış oluyor. Onu söyleyeyim size. Yani bu bilgilere ulaşmanız için yapmanız gereken tek şey internetinizi kapatıp a-, telefonunuzun ayarlar bölümüne girip sıfır yedi sıfır altı iki bin yirmi altıya, e, telefon ayarınızı çekerseniz, yani bir hafta sonrasına, e, telefon ayarınızı çekerseniz bu bilgiler karşınıza çıkmış oluyor. Detaylı bir şekilde, e, bu bilgilere ulaşmış oluyorsunuz. Peki bu, e, bunlar her şey iyi de bu kartlar ne zaman gelecek? Bu kartlar değerli dostlarım ayın yedisinde, yani yedi Ocak'ta, yedi Ocak iki bin yirmi altıda bu kartlar bize sunulacak. Bilginiz olsun, onu söyleyeyim size. Bu kartları, e, Ocak ayın yedisinde, e, ulaşabileceğiz. Yani tam bir hafta sonra, muhtemelen Perşembe günü geliyor. Ben bakmadım takvimde. yüzde doksan Perşembe gününe, önümüzdeki hafta Perşembe gününe bu kartlar, e, ulaşabileceğiz. Yani bu kartları, e, açıp oynayabileceğiz. Şunu söyleyeyim size, ben, e, çok fazla bu kartları açma taraftarı değilim. Bakın Dream League Soccer burada farklı bir uyanıklık yapıyor. Bu elimizdeki mesela biriktirdiğimiz sözleşmeler olsun, elmaslar olsun, e, efsanevi temsilciler olsun, bunları tüketip gelecek olan ileride gelecek olan yeni ikonları elimizden, e, daha parayla satmak, yani bizi daha para harcamaya yönelik, e, itmek için bu, e, bu yeni kartları kullanıyor. Çünkü önümüzdeki zamanlarda biliyorsunuz, e, önemli, özellikle Messi'nin, Cristiano Ronaldo'nun ve daha birçok, e, futbol yıldızının efsanevi kartları gelebilir. Daha eski kartları, daha yüksek genli kartları gelebilir. Onlar için saklayalım. Çok fazla bu, e, iki bin yirmi beşin takımı için kullanmayalım. iki bin yirmi beşin oyuncuları için kullanmayalım diye düşünüyorum. Bu konu, bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Mutlaka bize videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Dream League Soccer artık her şey para olmuş. Yani her şeyi parayla ölçüyor, biçiyor ve insanları para harcamaya itmeye çalışıyor. Ve dediğim gibi elinizdeki, e, kartları Elinizdeki temsilcileri, elmasları fazla, çok fazla kullanmayın. Hani bir iki tane açarsınız, ona ben bir şey demem. Açın ama çok fazla aşırı derecede böyle e, açıp da elinizdeki e, hem elmas olsun hem de temsilci olsun, efsanevi temsilci olsun tüketmeyin. Bakın değerli dostlarım, burada bir de bu oyuncuların genlerine, genlerine baktığımızda, gerçi geçen gün biz e, bu genlere bakmıştık ama tekrar baktığımızda Donnarumma seksen altı, e, Hakimi seksen altı, e, Vitinha seksen beş, Kane seksen yedi, Harry Kane. Onun dışında Mendes seksen beş, e, Dembele seksen yedi. Bak mesela Dembele'yi istiyorum. Dembele seksen yedi. E, Muhammed Salah zaten var elimde. Hiç iste, gelmesini istemiyorum. Bunu açık açık söyleyeyim. E, hemen hemen aynı karta yakın var elimde. Yamal yine aynı şekilde istemiyorum, gelmesin. E, burada Gabriel de aynı şekilde. Pedri de gelmesin, onu da istemiyorum. Çünkü yani sadece kartın rengi yeşil. Daha da çok değişen bir şey yok. E, Mbappe de aynı şekilde. Onun da gelmesini istemiyorum. Burada gelmesini istediğim e, Dembele ve Donnarumma'yı çok istiyorum. Bunların gelmesi çok hoş olur. Belki bir de Kane, ama elimde çok aşırı derecede forvet var. Forvetin dışında olanları istiyorum. Mesela Dembele ve e, Donnarumma'yı istiyorum. Donnarumma'nın gelmesini gerçekten çok istiyorum. E, hem elimde Ederson var hem de Donnarumma, her iki kaleci de elimde tutmak istiyorum. İkisini de full yükseltip tutmak istiyorum. Değerli dostlarım, gördüğünüz gibi bu şekilde bakıyoruz. E, bu yeni gelen yılın takımı, iki bin yirmi beşin e, takımı diye adlandırmışlar. Bu takımı bu şekilde görebiliyoruz. E, yeni gelen bilgiler olursa yine videosunu çeker size atarım. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.